Hepsi gitsin.
Yeteri kadar masraf yapıldı zaten.
Bizim mesela Türk milleti aynı durumda olsa canını ortaya koyar, yine vatanını savunurdu.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün Düzce'de Düzcelilere sığınmacıları soracağız. Mülteciler hakkındaki düşüncelerini öğrenmeye çalışacağız. Röportaja geçmeden önce bu ve buna benzer videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizlere daha kaliteli, daha farklı şehirlerden yayın yapabilmemiz için bu desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Yeteri kadar baktık zaten. Yeteri kadar gerekenler de yapıldı. Bizim insanlarımız da kendine göre ihtiyaçları var. Bundan dolayı ben gönderimlerinden yanayım yani.
Yalnız şöyle bir şey var. Birleşmiş Milletler'in sözleşmesi var. İnsan Hakları Beyannamesi var. Burada madde 14'e göre ülkesinde zulüm gören bir vatandaş bir başka ülkeye sığınma hakkına sahip. Bunlar da bu şekilde ülkemize sığınıyor.
Ama o zaman Suudi Arabistan alsın, başka ülkeler alsın, durumu iyi olan ülkeler var. Bir sürü Müslüman ülkeler var. Sadece Türkiye yok. Bundan dolayı bence onlar da alabilir yani bana göre. Aynı şey Ukrayna için de geçerli. Avrupa Birliği hepsini alıyor mesela. Görüyorsunuz Romanya vesaire diye Polonya hepsi alıyor. Diğer ülkelerde Arabistan olsun, diğer ülkeler olsun, Arap ülkeleri alsınlar, paylaşsınlar. Yani o zaman yani yeteri kadar masraf yapıldı zaten. Türkiye'nin durumu da ortada. Bence geri gitmeleri gerekiyor.
Peki bütün mültecilere eşit davranılıyor mu ülkemizde? Yani Suriyelilerle Afganlılar arasında bir imkan açısından fark var mı sizce?
Yani eşit davranıyor derken şimdi Afganların şeyleri bildiğim kadarıyla karşılanmıyor. Ama Suriye ile gerekli yardımlar fazlasıyla yapılıyor. Benim bildiğim kadarıyla. Sonra bayramlarda, seyranlarda gidiyorlar, ziyaretlerini yapıyorlar. Demek ki sıkıntı yok. Yani o zaman gitsinler, kalsınlar yani. Hani bu parti olarak değil, bu AK Parti olsa, CHP de olsa, MHP de olsa. Bence bana göre ilk önce Türkiye. Tamam yani Osmanlı'dan gelen bir düstur var. Yani biz bütün mağdurlara, mazlumlara yardım edeceğiz. Edeceğiz de bu paylaşmayla olur. Yani bir anda olmaz. Paylaşmak güzeldir ama hepsi Türkiye'nin üstünde. 4 milyon sığınmacı. Bunun yanında Afganlısı var, ötekisi var, berikisi var. Her önüne gelen Türkiye'de yani. Böyle kolay olmamalı yani.
Peki neden göndermiyor acaba Cumhurbaşkanı, neden göndermek istiyor sizce Suriyelileri?
Yani düşünüyorum ben ama kafamda da hani öyle bir şey bulamıyorum yani. Vatandaşlık deseniz hani vatandaşlık o kadar kolay değil yani. Biz Çanakkale'de atalarımız savaştı, mücadele etti. Bu Türkiye Cumhuriyeti öyle kuruldu yani. Ama yani şimdi mağdur diye mazlum diye al, buraya yerleştir. Burada bak, yeter, tamam bu kadar yeter bana göre yani. Sonuçta bizim kendi insanımız var. Kendi insanımız zor durumda. Yani öncelik bizim insanımız, daha sonra onlar.
Bir oy kaygısı olabilir mi peki?
Oy kaygısıyla ilgili yani net bir şey düşünemiyorum ama olabilir de olmayabilir de yani.
Yani muhalefetin de bu yönde eleştirisi var. Vatandaşlık verip onlardan oy alacak diye bir eleştirisi var muhalefetin de.
Yani pek zannetmiyorum ya, o şeyi yapabileceğini zannetmiyorum. Hani bana sorarsanız ben çok zannetmiyorum. Yani o kolay bir olay değil çünkü. Hani bu sefer bizim insanlarımızdan da tepki çeker. O anlamda söylemek istiyorum.
Zaten AK Parti tabanında en büyük eleştiriyi bu yönde alıyor Cumhurbaşkanı. Suriyeli sığınmacılara verdiği haklar konusunda kendi tabanından bile ciddi eleştiriler alıyor.
Var zaten yani ben de bir AK Partili olarak yani onu söyleyeyim, aslında söylemek istemiyordum. İki dönemdir koptuk zaten. Yani olarak ben karşıyım yani bu şeye. Tabanda bir sürü arkadaşımız hepsi karşı yani. Çünkü yani inşaatlara gidiyorsunuz, Afganlar misal veriyorum yani. Buradaki vatandaşlar var inşaat işçiliği yapan, onlar mağdur oluyor. Yani bu mağduriyetin giderilmesi için Türkiye'nin insanın ön planda öncelikli olması gerekiyor bana göre. Bunun için Cumhurbaşkanımız gerekeni düşünüyordur diye biliyorum ben yani. Çünkü tabana bu ara tabana da ulaşın diye talimatlar vermiş il başkanlarına. Yani bununla ilgili herhalde çalışmalar yapılıyordur.
Kendi vatanlarını sevseydi buraya gelmezlerdi. Bizim mesela Türk milleti aynı durumda olsa canını ortaya koyar, yine vatanını savunurdu. Tabii ki ben de gitmesini isterim. Gitsin. Çünkü bir önce kendi yuvalarını herkes yuvasında öter yani.
Evet. Peki Cumhurbaşkanımız asla göndermeyeceğiz dedi ama.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın şeyine ben saygı duyarım. Onun da bir bildiği vardır. Herhalde orası daha karışık olduğu için belki de göndermek istemiyordur.
Peki mülteciler arasında bir eşitsizlik var mı sizce? Yani Suriyeliler, Suriye'den gelenlerle Afganistan'dan gelenler, Doğu Türkistan'dan gelenler, biliyorsunuz ki ülkemize her taraftan mülteci geliyor.
Şimdi bak çok güzel değindiniz. Ben de bunu zaten sizden bekliyordum. Şimdi o Afganistan, Suriye mesela bunları soracağınıza o Amerika oraya gidip de ortalıkları karıştıracağına, kendi yuvalarını dağıtacaklarına onları konuşsunlar o zaman.
Kim konuşsun?
Onları tartışsınlar.
Kim konuşsun, kim tartışsın?
Büyük iş mesela milletvekilleri konuşsun. Ben onlara mesela mecliste ben olsam bunları söylerim. Amerika'nın orada ne işi var? Sen kendi vatanına, adamların kendi vatanını niye dağıtıyorsun? Mesela Rusya, Ukrayna nasıl birbirine düşürdün? Ortalığı karıştı. Yarın da bize gelecekler bunlar. Zaten öyle şey yapıyor. PKK'ya gidiyor mesela şey veriyor. Silah, milah, mühimmat her şeyini veriyor. Biz bunları görüyoruz. Ama bizim mesela Türkiye vatanımızda biraz zor yani.
Ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Tabii ki misafirperverler olmak lazım ama yani ne zamana kadar olmak icap eder? Ya onu düşündürücü. Yani Türkiye'nin kendi iç sıkıntıları var.
Tabii ki onlara da yardım etmek, elhamdülillah Müslümanım. Müslüman olarak yardım etmek gerekir ama yani kendi yerlerinde yardım etse daha benim görüşüm daha güzel olur diye.
Kemal Kılıçdaroğlu, CHP lideri, dedi ki biz onları barışçıl bir şekilde kardeşçe ülkelerine göndereceğiz ve yerlerini yurtlarında inşa edeceğiz Avrupa Birliği fonlarıyla dedi.
Evet. Ya şimdi şöyle, tabii ki mağdur yakışmaz bize Müslüman olarak. Ama onların orada barınma, imkan, geçim her şeyine hazırlanırsa, öyle gönderilirse tabii ki bambaşka olur. Öyle yoksa hadi gidin demekle olmaz yani.
Yani CHP liderinin bu beyanının üzerine Cumhurbaşkanı kesinlikle göndermeyeceğiz dedi.
O da yanlış. Yani göndermeyeceğiz dediğin zaman bura toplama merkezi değil yani. Bir oda değil, bir Suriyeli de değil. Her taraftan geliyor Türkiye'ye. Bu da yanlış.
Peki iktidarın şu anda Suriyelilerle ve diğer göçmenlerle olan ilişkisi nasıl? Yani Suriyelilere tanınan hakların hepsi diğer göçmenlere de tanınıyor mu sizce?
Ya şimdi şöyle, yani dedim ya elhamdülillah Müslümanık, mecburuk yani düşene yardım etme dinimizin icabı gerekiyor yani. Ben onda katılıyorum Cumhurbaşkanı'na. Niye? Ya sen Müslümansan yardım etmek, yani Müslüman olsun olmasın. Tabii ki dinimizin gereği yardım etmeye icap ediyor.
Suriyeliler yeter gitsin diyorum ben artık. Yetmez mi?
Şimdi CHP lideri Kılıçdaroğlu zaten göndereceklerini ifade etti. Suriye'de bulundukları yerlerde yerlerini yurtlarını yapıp Avrupa Birliği fonlarıyla kardeşçe ve barışçı göndereceklerini söyledi.
İnşallah aynı dediği gibi olur ve göndeririz de memleketimizde daha rahat eder yani. Bence fazla misafir kaldılar ama tabii yani bir garibi de memleketini terk etti, silah altında, düşman altından buraya sığındılar. Sığınan bir insana da sahip çıkmak lazım ama bayağı çıktık diyorum. Yetmez mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan kesinlikle göndermeyeceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı da kendine göre bir hesabı vardır ama bence yeter. Yani bence fazla kaldılar. Mesela Afganlar çalışıyor, bunlar çalışmıyorlar. İnşaatlarda, sahada, bahçede, şurada, burada çalışıyorlar, işçi olarak çalışıyorlar. Suriyeliler hiçbirisi çalışmıyor. Çalışmıyor da yatarak da besleyecek halimiz yok. Gitsin memleketinde yatsın o zaman.
Suriyelilere bir ödenek var ama Afganlara böyle bir ödenek yok.
Onu bilmiyorum tabii ben.
Yani sığınmacılar arasında da bir eşitsizlik var.
İşte tamam onu bilmiyorum ama ben Afganlar çalışıyor, çalışkan insanlar. Bu vatandaşlar çalışmıyorlar. Çalışmıyorsa gitsin memleketinde yatsın. Burada yatmasın, artık harp durmadı mı?